Konya Büyükşehir Belediyesi Konya Panorama Müzesi ile İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi geçtiğimiz yıl Konya'ya gelenlerin en çok uğradığı mekanlar arasında yer aldı. Şehrin sembol yapıları haline gelen ve yapıldığı ilk günden itibaren ziyaretçi akınına uğrayan Konya Panorama Müzesi ile İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi'nin iki bin yirmi bir yılında da Konya'dan ve Konya dışından yüz binlerce ziyaretçiyi ağırladığını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, salgın sürecinde normalleşmeyle birlikte iki yapının da yerli ve yabancı ziyaretçilerin en çok tercih ettiği mekanlar arasında olduğunu kaydetti. Başkan Altay, iki bin yirmi bir yılında Konya Panorama Müzesi'nin ve İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi'nin toplam ziyaretçi sayısının iki yüz elli bir bin üç yüz otuz sekiz olduğunu belirtti.
Mevlana otuz sekiz yaşında.
Konya Büyükşehir Belediyesi Konya Panorama Müzesi içinde Hazreti Mevlana'nın hayatı, yaşadığı bazı sembol anlar ve bin iki yüzlü yılların Konya'sının canlandırıldığı müze alanı, sergi alanıyla dünyadaki yirmi beş Mevlevihanenin maketinin yer aldığı iç avlu bulunuyor. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından İstiklal Harbi'nde şehit olan ecdadımızın aziz hatırası için yaptırılan İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi'nde başta İstiklal Harbi olmak üzere Birinci Dünya Savaşı, Kore Savaşı, Kıbrıs Barış Harekatı ve iç güvenlik sırasında vatan uğruna canını feda eden şehitlerin isimlerinin yer aldığı iç avlu, Konya'nın o dönemdeki sosyal yapısını anlatan müze, tarihteki on altı Türk Devleti'nin bayraklarının yer aldığı havuzlu yol ve Gaziler Lokali yer alıyor.